Euro bölgesinde ekonominin canlanmasına uzun zaman var gibi görünüyor. Bölgede Nisan ayında 95 bin kişi daha işsizler ordusuna katılarak toplamda 19.38 milyon kişi oldu. Bu işsizliğin %12.2 seviyesine ilerlediğini gösterirken bu oran 1995'ten bu yana görülen en yüksek seviye. Avrupa'nın ikinci büyük ekonomisi Fransa'da bile işsizlik Nisan ayında 3.26 milyona çıkarak tarihinin en yüksek seviyesine ilerledi. Bölgede Şubat ve Mart ayında işsizlik %12.1 seviyesinde olmuştu. Avrupa Komisyonu sosyal bir kırılmanın önüne geçmek için hükümetleri istihdam piyasasında acil ve etkin reformlar yapmaya çağırdı. Haziran ayında Brüksel'de bir araya gelecek olan Avrupalı liderlerin de işsizlik konusunu zirvenin en önemli gündem maddesi yapması bekleniyor. İşsizliğin özellikle gençleri vurması ayrı bir sorun. Nisan ayında Avrupa'da 25 yaşın altındaki 5.6 milyon genç işsiz olarak görülüyor. Yunanistan %62.5 ile en çok gencin işsiz olduğu ülke. İspanya'da %56.4 oranında gençler arası işsizlikle mücadele etmeye çalışıyor. Portekizli gençler arasındaki işsizlik %42.5 düzeyindeyken İtalya'da %40.5.